Türkiye'de kasino oyunlarının her türlüsü 1998'den beri yasak. Ancak buna rağmen devlet sitelerinden kasino oyunlarının ve bu kasino oyunlarının nasıl pazarlandığını ilk kez bu videoda sizlere göstereceğim. Mesela bu izlediğiniz çok ünlü bir kasino oyunu. İsmi Zeppelin. Şu an ben bu kasino oyununu kendi paramla oynuyorum. Normal şartlarda bunu oynadığım ve sizlere gösterdiğim için hapis cezası bile alabilirdim. Ancak ben bu oyunu hepsiburada.com'dan oynuyorum. Normal bir yasa dışı bahis sitesine para yatırır gibi yatırıyorsunuz. Ancak şansınız yaver gider ve paranızı katlarsanız buradan direkt olarak paranızı çekemiyorsunuz. Paranız karşılığında hepsiburada.com'dan alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani kılıf buldukları bu noktada kumarla hiçbir farkı yok. Hepsiburada yetkilileriyle görüştüm. Görüştüğüm yetkililer 106 isimli bir dijital ajansın Milli Piyango'dan kendilerine pazarladıklarını söylediler. İşte şimdi işlerin enteresan olduğu noktada burası. Yaptığım araştırmada hiçbir açık kaynak bu şirketin kime ait olduğunu göstermiyordu. Ben de bu ajansın gerçek yöneticilerini ticaret odasından buldum. Bu kasino oyununu Hepsiburada'ya pazarlayan ajans Yıldırım Demirören'in kardeşi olan Meltem Demirören tarafından yönetiliyor. Yıldırım Demirören de Türkiye'deki bu iddia işlerinin neredeyse tamamını tek elinde tutan kişi. Şimdi sizi daha da şaşırtacağım. Sizleri devlete ait olan Milli Piyango sitesine götürüyorum. Bu siteye girdiğinizde yasa dışı bahis sitelerinde yer alan neredeyse tüm kasino oyunlarını burada görebileceksiniz. Sizlere bir tane örneğini göstereyim. Oynasanız da oynamasanız da Dede isimli bir kasino oyununu duymuşsunuzdur. Gerçek ismi Olympus. Bütün yasa dışı bahis sitelerinde bu isimle biliniyor. Milli Piyango'nun sitesinde bu oyunun aynısı var. Sadece karakterini değiştirmişler. Bu karakterin animasyonları bile neredeyse aynı. Elindeki asayı vuruyor ve çıkan kıvılcımla siz para kazanıyorsunuz. Devletin kendi sitesi olan Milli Piyango'da bu kasino oyunlarının onlarcası var. Ve eğer para kazanırsanız paranız bütün banka hesaplarınıza gönderilebiliyor. Milli Piyango Türkiye Varlık Fonu'na ait. Onun da yönetim kurulu başkanı Cumhurbaşkanı. Bu videolarda yasa dışı bahis ve kumarla mücadele ediyoruz diyenlerin nasıl ikiyüzlü politika izlediklerini sizlere göstereceğim. O nedenle bu videoları izlemeniz ve izlettirmeniz, takip etmeniz benim için çok değerli.